Tire'de özel öğrencilerden oluşan 9 kişilik mehteran takımı, Halk Eğitimi Merkezi'nin düzenlediği etkinlik kapsamında Hangar Çok Amaçlı Salon'da sahne alarak izleyicilerden büyük beğeni topladı. Mehter takımı ile ilgili bilgi veren devlet sanatçısı usta öğretici Ali Övek, 5 yıldan beri Tire Halk Eğitim Merkezi'nde usta öğretici olarak görev yaptığını söyledi. Övek şöyle konuştu.
Ben Ali Övek, Tire'de yaşıyorum. 4 yıldan beri Kültür Bakanlığı devlet sanatçısıyım. Tire'ye bağlı devlet sanatçısıyım. Kendi enstrümanım kanun, kanun çalıyorum. 7 yıldan beri de Tire Halk Eğitim Merkezi'nde usta öğretici olarak görev yapıyorum. Burada yapmış olduğumuz faaliyetlerde en güzel olanı bir şey, öğrencilerimiz olarak görmüyoruz, evlatlarımız olarak görüyoruz. Onlar bizim evlatlarımız, hepsi de. Hepsini tek tek ayrı ayrı seviyoruz. Bunun haricinde işte ritim grubumuz var, bir koromuz var. Hepsinde çocuklarımız çok uğraştık. Hepsi başarılı oldu. Çok memnunuz hepsinden. Bir de ayrıyetten 5 yıldan beri mehterle uğraşıyoruz. Yani mehter çalıştırıyoruz çocuklarımızı. Mehter de çok güzel oldu. Çocuklarımız çok sevdi. Hepsi çok yetenekli oldu. Memnunuz yani bu durumdan.
Mehterde kaç eser çalıyorlar?
Yani mehterde 5 eser çalıyoruz. Yarın 3 Aralık Engelliler Günü'nde 3 parçamız var. Müzik mutlaka ruh sağlığına çok iyi gelen. Yani ayrı ayrı makamlar var, işte ne bileyim ruhsal problemlerine çok iyi gelen, onların stres attıkları. Biz müzik yaptıkça çocuklar daha çok mutlu ayrılıyor. Buradan giderken hepsi mutlu gidiyor.
Mehter takımında yer alan öğrencilerden Oğuzhan Kalaycı, Hüseyin Aslan ve Mahir Gökmen de burada bulunmaktan duydukları memnuniyeti dile getirerek şöyle konuştu.
5,5-6 senedir falan Ali hocamla beraberiz. Çok da iyiyiz ondan. Çok da memnunuz. Öğretmenlerimizden ve okulumuzdan çok memnunuz.
Ben Mehter'i çok severim. Ben okulumu severim. Ali Hoca'yla hepsini severim. Hocaların hepsini severim. Hiç kimseye ayrı etmem.
Mehter güzel mi?
Güzel. Ali Hocam'dan çok memnunum.
Kıyafetlerinizi giydiniz.
Evet, kıyafetlerimi giydim. Çok güzel. Yarın 3 Aralık Engeller Günü.
Ne çalıyorsun mehterde?
Kesin gece çalıyoruz.
Sen ne çalıyorsun?
Kavun çalıyorum ben.
Davul çalıyorsun.
Evet.
Ne zamandır çalıyorsun?
Epey oldu.
Öğretmeninizi seviyor musunuz?
Biz Ali hocamızı çok seviyoruz.
Neler öğretti size?
Mekan çalışıyoruz. Serk Hoca var, saz çalıyor. Ritim yapıyoruz. Bugün kıyafetimizi giydik.
Tire Halk Eğitimi Merkezi Müdürü İlhan Öztürk ise yapılan çalışmanın çok anlamlı olduğunu belirterek emeği geçenlere teşekkür etti. Öztürk şöyle konuştu.
Özel eğitim öğrencilerimiz için, kursiyerlerimiz için el sanatlarının yanı sıra bir de ritim Grubumuz, çalışmalarımız var, kursumuz. Burada farklı enstrümanları hem Serhat Hocam'la, daha öncesinde de Ali Hocam'la bunlar çalışıyorlardı. Hani son 5 yıllık faaliyetlerin içerisinde ritim çalışmaları olduğu için müzik bilgileri, altyapıları vardı. Biz hem ritim bilgisi, müzik bilgisi olan kursiyerlerimize bir de mehter geçmişi olduğu için yetişkinlerde olan malzeme ve kıyafetleri kursiyerlerimize de yaparak daha önce denenmiş olanı aktif hale getirmeye çalıştık.
Mehteran Hastur. Çektin dede. Haydi. Ya Allah.